Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kuromi'ye bakacağız. Ben kendim uydurdum ve yaptım. Hiçbir yerden bakıp da yapmadım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Bunu arkadaşım bir şey yapmıştı. Bunu da ben yaptım. Bakın arkadaşlar, bunu hepsini ben kendim uydurdum. Yani hiç kopya çekme falan demeyin arkadaşlar. Böyle çok tatlılar. İsterseniz giydireyim bunları. Şöyle bir şey. Ben de bunu yaptım. Arkadaşım havuçluyu kendi yaptı. Böyle oldu arkadaşlar. Bunlar ikiz kardeşler yani. Bay bay.